Birinci kumbarada %20'sinin, yani %20 demek 1 bölü 5'inin 50 kuruşluk olduğunu anlıyoruz. O yüzden buradaki madeni para sayısına 5x diyelim. Bunun x tanesi 50 kuruşluk. 50 kuruş da 1 bölü 2 olarak yazıyorum. 1 bölü 2 TL çünkü hepsi TL bunun dışında. Geriye kalan 4x de 1 TL'lik. İkinci kumbara için %40'ı demiş. 40 bölü 100 demek de 2 bölü 5 demek. 2 bölü 5 dediğimiz için buraya da 5y tane para olsun diyelim. Bunun 2y tanesi 1 bölü 2'lik. Geriye kalan 3y tanesi de 1 TL'lik. Toplam para x çarpı 1 bölü 2 artı 4x artı 2y çarpı 1 bölü 2 artı 3y eşittir 100 TL. Fiyatlarla çarptık. Şu TL'yi yazmayalım, karışmasın, 100. Yani 4x buçuk x de buradan 4,5x artı 4y eşittir 100. Yine buçuklarla uğraşmayalım diye 2 ile çarpıyorum. 9x artı 8y eşittir 200. Değer vermeye başlıyorum. X'e 0 verirsem burası 25 olur. 8 kere 25 200. Ama x'e 0 veremem. X'e 0 verirsem birinci kumbarada hiç para olmaz. Bu durum olmaz. O yüzden bunu atlıyorum. Bir sonraki değerim 8. Şuradaki katsayı 8 olduğu için 8 ekliyorum 0'a. Bu şekilde değer verilir. Buradaki katsayı da 9 olduğu için 9 azaltıyorum karşı tarafı. 16. Bir sonraki değerimde yine 8 ekliyorum. Karşı tarafın katsayısı 8 olduğu için. Buradan da 9 azaltıyorum. 7. Bu değerlerden zaten şunun olmadığını anladık. Çünkü içinde mutlaka paranın bulunduğundan bahsetmiş. 0 olamaz. Bunlardan hangisi benim istediğim sonucu en fazla yapar, buna dikkat edeceğiz. Önce ben neyi bulmaya çalışıyorum? 50 kuruşların, yani burada x tane 50 kuruş var. Burada 2y tane de 50 kuruş var. Sayısının, fiyatının değil sayısının toplam para adedine oranının en fazla olmasını istiyorum. Bunun fazla olması için y'nin fazla olması iyi olur. Çünkü iki katsayısı var. O yüzden y'yi büyük seçmeliyim. Şu kategori bana daha uygun. Yani 8 artı 32 16 yazdım. X yerine 8 yazıyorum. Y yerine veya burayı 5 parantezinde direkt 8 artı 16 diye yazalım. Bu da 40 bölü 5 çarpı 24 olur. Yani 40 bölü 120, 1 bölü 3 doğru cevap B seçeneği. 56 TL %30 indirimli fiyatıymış. Normal fiyatını bulalım. Demek ki 56 TL %70'i. Biz bunu 100 bölü 70 ile ters çevirip çarparsak 80 TL olarak normal fiyatını buluruz. İkincisinde 80 TL indirimli fiyatı, %20 indirimli fiyatı. Yani %80 demek bu. 80'i 100 bölü 80 ile çarparsak 100 TL normal fiyat olarak buluruz. Normal fiyatlardan hesaplayarak bir şampuanla bir kremin normal fiyatını hesaplamaya çalışıyoruz. 2 şampuan artı 4 krem 80 TL. Diğer tarafta da 4 şampuan artı 2 krem Normal fiyatı 100 TL. Burayı 2'ye bölelim. 2 şampuan artı 1 krem eşittir 50 TL oldu. Şu ikisini çözüyorum. Bunu ve bunu. Alt tarafı çıkardığımda 2 şampuan gider. 3 krem eşittir 30 TL. Krem 10 TL. Bir kremin 10 TL olduğunu anladık. Herhangi bir denklemde mesela burada yerine yazarsak 2 şampuan artı 40 eşittir 80. Şampuan buradan 20 TL çıkar. Bir şampuanı 20, bir krem 10 TL hesapladık normal fiyat olarak. Bu arada indirimli paketler almaya çalışacağım alabildiğim kadar. Kalan kısmını da tekli alacağım. 56'da indirim daha yüksek olduğu için onu daha çok kullanmaya çalışıyorum. Yani 2 şampuan artı 4 krem. Tekrar bundan 2 şampuan artı 4 krem bir paket daha alıyorum. Bir tane de 4 şampuan artı 2 krem alıyorum. Bu da 80 TL ve burada biz 10 kremi tamamladık. Artık şampuanları da tekli alacağız. Yani 8 şampuan, 10 krem 192 TL oldu. 192 TL'nin üzerine 2 tane şampuan eksik olduğu için 2 kere 20 40 ekliyorum. 232 oluyor. Doğru cevap C seçeneği. 30 uçuşun 200 kapasiteli toplam yolcu sayısına bakalım. %60'ı dolu olduğuna göre %60'ını hesaplıyorum. Bu da 3600 yolcu ediyor. 3600 yolcu uçmuş. Tam kapasite gitmesini istiyorum çünkü tam kapasitede kar daha fazla. 3600 kişi tam kapasite uçmuş olsa, yani her seferinde 200 kapasiteyle uçmuş olsa 18 uçuş eder. Bu 30 uçuşun 18'i tam olsun, 12'si de boş uçuş olsun. Bu şekilde hesapladığımızda kar yüksek çıkacak ve şöyle 18 uçuştaki hesabımız ilk 150 kişi için 300 TL, sonraki 50 kişi için 500 TL. Bir de burada maliyet var çıkarmamız gereken 30 uçuş olduğu için her uçuşta 20.000 TL'de uçağın maliyeti var. Bunu da çıkardığımızda kar hesaplamış oluruz. Burası 70.000 eder. 18 çarpı 70.000 1.560.000 eksi bu da 600.000. Bunları çıkardığımızda 660.000 kalır. Kar doğru cevap D seçeneği. Terazi dengede sol kefedeki topların %30'u büyük. Yani 10x olsun buradaki toplam. Bunun 3x'i büyük, 7x'i küçük. Diğer taraftaki toplam top sayısı 10y olsun. Bunun da %40'ı büyük. Yani 4y'si büyük ve 6y'si de küçük şeklinde. Buradaki büyük topların ağırlığının küçük topların ağırlığının 3 katı olduğunu biliyoruz. Yani her büyük top sayısı bu 3x adet. Her büyük topun ağırlığı diğerinin 3 katı olduğu için ağırlık olarak burası 9x ağırlıkta, bu da 7x ağırlıktadır.
Yine aynı şekilde bu da 3 ile çarparsak 12y ağırlıkta, diğeri de 6y ağırlıktadır ağırlık olarak bakarsak. Sol taraftaki toplam ağırlık 9x artı 7x olur. Eşittir karşı taraftaki 12y artı 6y'ye. Yani 16x eşittir 18y'ye. X bölü y eşittir. Sadeleştirdiğimizde 9 bölü 8 olur. Demek ki x'in alabileceği en küçük değer 9, y'nin alabileceği en küçük değer 8. Biz de küçük topların yani 7x'in ve 6y'nin toplamının alabileceği en küçük değeri sormuş. 6y artı 7x. Y için 8 verdik. X için 9 verdik. 48 artı 63. 111 olur. Doğru cevap E seçeneği. X tane öğrenci var, Y tane öğrenci var. Bu X tane öğrencinin %45'i kız öğrenciymiş. Yani 0,45 X kız, geriye kalan 0,55 X erkek. Diğer grup için 0,64 Y kız, 0,36 Y erkek. Toplam kız öğrenci sayısı yani 0,45 X artı 0,64 Y eşitmiş toplam öğrenci sayısının yani X artı Y'nin yarısına. Yarısı demek de %50'sine 0,5'i demek. 0,5 ile çarpacağız. 0,5x 0,5y. Y'leri bir tarafa topladığımızda 0,14y olur. Karşı tarafa attığımızda 0,05x olur. Yani 0,14y ve 0,05x'in eşit olduğunu anladık. Buradan x bölü y 14 bölü 5 yazarız bölersek. Sıfırlar gider, virgüller. 14k'ya 5k diyebiliriz. Yani x 14k iken y 5k. Ama bu arada bu 14k'yı yani x yerine yazdığımızda %45'ini ve 14k yerine yazdığımızda %55'ini alabiliyor olmamız lazım. Bunların tam sayı çıkması lazım ki kişi sayısı olduğu için burada bize k belirli olacak. Öyleyse k'ya 10 verirsek 10'un biri gider. 45'ten de 5'lerin biri buradan gider. Bu 14'le de 2 sadeleşir olur. Diğer taraf için kontrol edelim. 10 verirsek yine 10'dan bir tanesi buradan gider. 55'ten 5 gider ve 14'ten de yine 2 gider ve olur. Demek ki 10 verdiğimizde oluyor. Yani K'ya 10 verdik. Hemen diğer tarafı da kontrol edelim. Diğer tarafta problem var mı diye. 0,64 64 bölü 100. Yani biz 5K'nın 64 bölü 100'ünü alabiliyor muyuz? Onu kontrol edelim 10 verince. K'ya 10 verdik. Gitti. Buradan 5 gider. Buradan da 2'si gider ve olur. Yani iki tarafı da sağladığını gördük. En az verebileceğimiz sayı 10. 10 verdiğimizde 10 kere 14'ten x'in 140, 5 kere 10'dan 50 olduğunu anladık. Toplam kişi sayısı 190. Bunun yarısı toplamda, zaten toplamı sormuş. Yarısı kız öğrenciydi. 95, en az 95 öğrenci kızdır. Doğru cevap C seçeneği.
Çemberlerin yarıçaplarını 2pi çarpı 100'den çevresini hesaplayalım. Pi'ye 3 verirsek 600 cm olur. Çevresi 600 santim. Birinci şekil için bakıyorum. Birinci şekilde toplam %40'ını bulacağız. %40 demek de 40 bölü 100'den 2 bölü 5 olduğu için toplam 5y çubuk olsun. Bunun 2y'si kısa, 3y'si uzun olur. Ve 2y çarpı uzunluğu 3 artı 3y çarpı uzunluğu 6, kısaların uzunluğu ve uzunların uzunluğu toplam 100'e eşit, 600 eşit çevreye yani. Burası 6, 24y eşittir 600 olur. Y buradan 25 çıkar. Kısa çubuk sayısı lazım bize. Kısa çubuk sayısı 2 kere 25'ten 50 olur. Şimdi ikinci şekil için bakalım. Toplam %75 demiş. 75 bölü %25 ile sadeleştirirsem 3 bölü 4 olduğu için toplam 4x olsun. Bunun 3x'i kısa, x'i uzun. İşlemini yapalım. 3x çarpı kısaların uzunluğu, x çarpı uzunların uzunluğu toplam 600 verecek. Yani 15x 600, x buradan 40. Bize kısa çubuk sayısı lazımdı. 3x olduğu için 120. Bunları kullanacağız. Toplam çubuk, çemberdeki kısa çubukların toplam uzunluğu demiş. Önce sayılarını hesaplayalım. Sayısı burada şurada hesaplamıştık 50 idi. Burada da hesaplamıştık 120 idi. 170 çarpı 3 bölü toplam çevresi. 3 ile çarpma sebebim bu çubuk sayısıydı. Çubuğun uzunluğu kısa çubuğun 3. O yüzden 3 ile çarptım. Bölü toplam çevreler birleştirildiği için 600 600 1200 olur. Sadeleştirdik. 400 oldu. 170 bölü 400 de sadeleştir 17 bölü 40 olur. Doğru cevap E seçeneği. Yağ, yumurta, peynir için X lira, Y lira ve Z lira ayırmış olsun. Toplamda da X artı Y artı Z lira ayırmış olur. Belirli bir zam geliyor. Yağ %30 zam geliyor. %30 0,3 demek. 0,3x zam geldi. Yumurtaya 0,2y zam geldi. Peynire zam gelmedi. Gelen bu zamla toplamda hepsine yani X artı Y artı Z tüm ürünlere %20 artış ortalamada, yani bunu 0,2 ile çarpacağız. Hatta şöyle yapalım. Direkt bu 0,2'yi her biriyle tek tek çarpalım. Ayırdığı tüm bütçede 0,2'lik bir fark oldu. Buradaki zam buradaki artışa eşit. 0,2'ler gitti. 0,1x eşittir 0,2z. Yani x eşittir 2z'ye. X bölü z değil. Bize zam gelmeden önce peynirin maliyetini, yağın maliyetini oranını sormuş. Yani z bölü x'i sormuş. Bu da 1 bölü 2 olur. Doğru cevap A seçeneği.
Önce burada verilen 4 saat 48 dakikayı saat cinsinden yazalım. 4 artı 48 bölü 60 dakika kısmını saate çeviriyorum. 4 artı 4 bölü 5'ten 24 bölü 5 olur. Bir de şu alttaki 1 saat 36 dakikayı çevirelim. 1 artı 36 bölü 60'tan 1 artı 3 bölü 5 ve 8 bölü 5 olur. Bu süreleri kullanacağız. Birinci durumu inceliyorum. 2 saat hızlı şarj aletiyle, 24 bölü 5 saat kısa şarj aletiyle şarj ediyorum ve %100'ünü yani tamamını dolduruyorum. İkinci durumda 3 saat hızlı şarj aletiyle, 8 bölü 5 saat klasikle, 8 bölü 10 yani %80, bu da 4 bölü 5 demektir. Dolduruyorum. Hepsini 5 ile çarpıp rahat işlem yapalım. 10H artı 24K eşittir 5. 15H artı 8K eşittir 4. Alt tarafı 3 ile yukarıyı da eksiyle çarpıp toparlayacak olursak şöyle olur. 35H eşittir 7. H de 1 bölü 5. Demek ki hızlı şarj aletiyle 1 saatte 5'te 1'ini doldurabiliyormuş. Şu eşit denklemde eşitlikte yerine yazıp H'yi 10 çarpı 1 bölü 5 artı 24K eşittir 5. Yani K buradan 1 bölü 3 bölü 8, 24 oluyor. O da 1 bölü 8. K'nin de 1 bölü 8 olduğunu anladık. Demek klasik şarj aletiyle de 8'de 1'ini doldurabiliyor. Bize sorulan soru 1 saat hızlı şarj aletiyle 1 bölü 5'ini doldurdu. Sonra klasik şarj aletiyle 1 bölü 8'ini dolduruyor ama kaç saat? X dakika demiş. Şimdi biz onu saate çevireceğiz birazdan. %60'ı 6 bölü 10, o da 3 bölü 5 oluyor. Karşı tarafa attığımızda x bölü 8 eşittir 2 bölü 5 olur. X 16 bölü 5 saat. Dakikaya çevirmemiz gerekiyor. Dakika sormuş. Çarpı 120 pardon 60. Bu da 10, 6 çarpı 12 192 olur. Doğru cevap B seçeneği. Ali'nin Bora'ya ve Can'a borcu var. Bora'nın da sadece Can'a borcu var. Ali borcunun yarısını Bora'ya ödüyor. Bora da bunu alıp Can'a veriyor. Bu ödemede Ali'nin toplam borcunda %20'lik azalma oluyor. Burayla çözmeye başlayalım. Demek ki Ali'nin toplam borcu 100x iken 20x'ini Bora'ya ödemiş. Ve bu Bora'ya ödediği para normalde ödemesi gereken paranın yarısı. Yani aslında Bora'ya olan borcu 40x. Demek ki Can'a olan borcu da 60x. Bora'dan Can'a gelen para da 20x ve bu gelen para Can'ın toplamda alacağı, yani hem Ali'den hem Bora'dan alacağı toplam paranın %12,5'u, 12,5 bölü 100 eşittir 20x bölü K diyelim toplam paraya. Burayı sadeleştirdiğimizde 125 bölü 1000 olur. Bu da 1 bölü 8 demektir. Eşittir 20x bölü K. K 160x. 160x olduğuna göre demek ki Can'a gelecek olan toplam borç 160x olmalı. Yani Can'a gelen para 60x'i Ali'den geldi. 100x'i de Bora'dan gelmeli ve sadece 20x'i gelmiş. Bora'dan gelen borcun %20'si gelmiş demektir. Doğru cevap C seçeneği.